Dondurulmuş gıdaları çözdürürken nelere dikkat edilmeli? Gıdaları hem dondururken hem çözdürürken hijyene öncelik vermek gerekir. Etler her zaman buzdolabında yavaş yavaş çözdürmelisiniz. Eğer etler dondurulmadan önce soğuk zincire dikkat edilmemişse veya et saatlerce mutfak tezgahında bekletilmişse, bulaşan bakteriler soğukta uykuya yatar ve çözünme sırasında patlama derecesinde çoğalırlar. Özellikle hediye olarak getirilmiş donmuş etleri her ihtimale karşı tüketmeden önce mutlaka ısıtmak ya da pişirmek gerekir. Çünkü nihayetinde ne koşullarda dondurulmuş olduğunu bilmiyoruz. Mesela donmuş bir balıktan gayet lezzetli bir buğulama yapılabilir. Ancak eğer kötü bir koku varsa hemen atmak gerekir. Kösele gibi tadı olan dondurucu yanıklarını keserek balığı küp şeklinde doğrayıp taze balıklarla karıştırılabilir. Hepsini sebze dolu bir tavada pişirebilirsiniz. Balık kızartması bir diğer seçenek olabilir. Çorba bu konuda iyi bir alternatif olabilir. Et veya sebze hangi gıda maddesi olursa olsun hepsi pişirilip püre haline getirilebilir. Domates püresi, domates suyu, et suyu ve ekşi krema ile karıştırılıp baharatla eklenerek krutonla servis edilebilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.